Saatteki hızı 12 kilometre olan ve A noktasında bulunan bir kurye B ve C adreslerine bazı paketleri teslim ederek tekrar A noktasına dönüyor. Tamam. Paketler teslim edilirken binalara giriş ve çıkışta bir miktar zaman kaybetmektedirler. Doğru. Hani kurye paket bırakıyor, geri motora gelirken geri zaman kaybediyor, onu söylemiş. Tamam. Kuryenin tekrar A noktasına dönmesi 35 dakika sürmektedir. He. Kuryenin tekrar A noktasına dönmesi 35 dakika sürmektedir. Tamam. Buna göre binalara giriş ve çıkışta toplam kaç dakika zaman kaybetmiştir demiş. Şimdi arkadaşlarım kuryenin tekrar A noktasına dönmesi dediği için bu adam o zaman ne yapacak arkadaşlarım? Gidip gelecek, yani gidecek gelecek. Arkadaşlar 400 metre 1600 metre daha kaç yaptı arkadaşlarım? 2000 metre. Gitti. 2000 metre de döndü. Yani 4000 metre mi yaptı? O da arkadaşlarım kaç yapar? 4 kilometre mi yapar? Tamam, bu dursun. Çünkü niye? Bak saatlik hızı 12 kilometre dediği için ne yaptım? Kilometreyi çevirdim. Şimdi devam ediyorum arkadaşlarım. X eşittir V çarpı T benim formülüm yok muydu? O zaman arkadaşlarım 4 kilometre eşittir 12 çarpı T'den. O zaman buradan T arkadaşlarım 1 bölü 3 saat mi yapar? Saati buldum, yani zamanı buldum. 1 bölü 3 saat yapar. Arkadaşlar şimdi yazıyorum bakın. 1 saat 60 dakika mı arkadaşlarım? O zaman 1 bölü 3 saat kaç dakika yapar? Arkadaşlar doğru orantıdan 3'e bölmüş, 3'e bölmüş. O zaman arkadaşlar x eşittir 20 dakika mı yapar? Arkadaşlar benim bu 20 dakikam ne? Eğer hiç oyalanmasaydım, hiçbir şey yapmasaydım bu yolu, yani 4 kilometrelik yolu gidip gelmem benim 20 dakika sürecekti. Hiç oyalanmasaydım. Ama bu kurye ne yapıyor? Evlere girip çıkıyor. Evlere girip çıkarken zaman kaybetti. Toplam kaç dakikaymış? 35 dakika. Arkadaşlar 35 dakikadan 20 dakikaya çıkarsam o zaman 15 dakika bu adam ne yapmış? Zaman kaybetmiş. Bana ne diyor bu adam? Giriş çıkıştaki toplam kaç dakika zaman kaybetmiş demiş. Alın size cevabınız 15 olacak. Hocam ne yaptık? İlk etapta toplam yolu buldum 4 kilometre. Hızı sabit demiş 12 kilometre. 12 kilometrenin zamanı buldum 1 bölü saatte. Normalde bu adam gidip gelirdi dedim. Ama bu adam zaman kaybetmiş. Önce dedim ki bu adamın saatini bulayım. Gidip gelmek süresini bulayım dedim. Hiç zaman kaybetmeseydi. 1 saat 60 dakika dedim. 1 bölü 3 saat dedim. X dakika. X'i buradan buldum. 20 dakika. Toplamda 35 dakika zaman kaybetmedik mi bu adam? Her toplam yol gidip gelişteki 20 dakika zaman kaybetmemişteki yol. O zaman çıkartırsam aradaki zaman kaybetmiş yolu da 15 dakika bulurum diyeceksiniz dostlar.